Ne de güzel dile getirmiş Confucius. Karanlığa küfredeceğine sen de bir mum yak. Pasif agresif bir şekilde yakınmak yerine kalk ve harekete geç. İçindeki cevheri kullan ve bir şeyler yap. Ancak o zaman yaşamın çok daha anlamlı, ancak o zaman gezegen çok daha yaşanabilir bir yer olur. Yakacağın her bir mum yola ışık olacaktır. Bunu yap. Hemen şimdi yap. Karanlığı sadece ışık yok eder.